TikTok, günümüzde milyonlarca insanın günlük hayatını paylaştığı, ilginç gösteriler yaptığı ve kimi zaman çizgiyi aştığı bir platform haline geldi. Ancak bazı insanlar dikkat çekmek uğruna inançları ve değerleri hiçe sayarak fazlasıyla ileri gitmeye cesaret edebiliyor. İşte Lina adındaki bu gencin hikayesi de tam olarak böyle bir olaydan doğan dehşet verici bir hadise olarak tarihe geçti. Lina, yirmi dört yaşında hayatını TikTok ve diğer sosyal medya platformlarında geçiren genç ve çekici bir kadındı. Takipçileri için her zaman çılgın görüntüler, cesur meydan okumalar ve sansasyonel içerikler paylaşıyordu. Ancak takipçi sayısını hızla artırmak isteyen Lina, daha da dikkat çekecek bir şey yapmaya karar verdi. Arkadaşları ona bu fikirden vazgeçmesini söylediğinde gülerek, "Siz fazla korkaksınız, benimse korkacak hiçbir şeyim yok" diye yanıt vermişti. Kendi içinde bir meydan okuma olarak gördüğü bu canlı yayın aslında onun için sadece bir şaka ve gösteriden ibaretti. Günlerden bir gün gecenin ilerleyen saatlerinde bir canlı yayın başlattı. Yüz binlerce insan onu izliyordu. Yayına girenlerin birçoğu onun ne gibi bir şey yapacağını merak ediyordu. Lina ise ekrana bakarak cesur bir ifadeyle konuşmaya başladı. "Bugün burada Tanrı'nın gerçekten var olup olmadığını test edeceğim. Çünkü bence tamamen bir efsane. Eğer Tanrı gerçekten varsa hadi bana bir şey yapsın. Bakalım ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Göreceksiniz." Bunu söylerken gülümseyerek kameraya yaklaştı. Yorumlar anında yağmaya başladı. Bazıları onu destekliyor, bazıları şaka yollu yanıt veriyor, ancak birçok insan bu söylediklerinden rahatsızlık duyuyordu. Dakikalar ilerledi, hiçbir şey olmuyordu. Lina kahkahalar atarak takipçilerine döndü ve alaycı bir ifadeyle "Gördünüz mü? Hiçbir şey olmadı. Çünkü Tanrı diye bir şey yok" dedi. Ancak tam bu anda Lina'nın odasındaki lambalar titremeye başladı. Ekranda bir bozulma oldu. İzleyiciler Lina'nın yüzünün bir anda kireç gibi beyazladığını fark etti. "Ne oluyor?" diye fısıldadı. Yayını izleyenler Lina'nın arkasında beliren garip bir gölgeyi fark etti. Odaya tanımlanamayan bir rüzgar girdi ve perdeler savrulmaya başladı. O an Lina birden çığlık attı ve elleriyle boğazını tuttu. Nefes almakta zorlanıyor gibiydi. Ekran bir süre titredi ve daha sonra aniden kapandı. Ancak olaylar burada bitmedi. Olaydan birkaç saat sonra haber siteleri Lina'nın hastaneye kaldırıldığını duyurdu. Genç kadın yayından hemen sonra ani bir kalp spazmı geçirmişti. Doktorlar bunun sebebini açıklayamadı. Lina'nın tüm sağlık testleri normal gözüküyordu. Ancak kalbi bir anlık duracak gibi olmuştu. Doktorlar ona sorular sorduğunda Lina yaşadığı anları hatırlamakta güçlük çektiğini söyledi. "Sanki bir şey beni sıkıyordu, nefes alamıyordum" diye fısıldadı.
O gece hastane odasında yalnız kaldığında Lina tekrar tuhaf olaylar yaşadığını iddia etti. Hastane odasındaki ışıklar aniden yanıp sönmeye başladı. Lina çığlık attı ve hemşireler onu sakinleştirmek için içeri koştu. Ancak işin en garip yanı hastane güvenlik kameralarının Lina'nın odasının kapısında bir gölge belirdiğini kaydetmiş olmasıydı. Hemşireler o an odanın önünde kimse olmadığını söylüyordu. Görüntüler sosyal medyaya sızdırıldıktan sonra insanlar bu gölgenin ne olduğuna dair birçok teori üretmeye başladı. Lina olayın ardından günlerce kendine gelemedi. Tekrar kamera karşısına geçtiğinde sesi titriyordu. Yaşadığı olayın kendisini derinden etkilediğini, hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını söyledi. Ancak takipçilerinden kimse onun bu açıklamalarına tam olarak inanmadı. Bazıları olayın kurgu olduğunu, dikkat çekmek için yapılmış bir gösteri olduğunu düşündü. Ama Lina bir daha asla eski tarzda içerikler paylaşmadı. Bu olayın ardından birçok insan onun geçmiş videolarını izleyerek acaba bir şeylerin işareti önceden var mıydı diye araştırmaya başladı. Hatta bazı izleyiciler eski videolarında da anlık gölge hareketleri gördüklerini iddia etti. Birkaç hafta sonra Lina tüm sosyal medya hesaplarını kapattı. Kimse ondan bir daha haber alamadı. Bazı takipçileri onun tamamen inzivaya çekildiğini söylerken bazıları ise yaşadığı korkunç deneyimden sonra akıl sağlığının bozulduğunu ve profesyonel yardım aldığını iddia etti. Bu olay bazı işlerin şakaya alınmaması gerektiğini herkese bir kez daha hatırlattı. TikTok'ta yaşanan bu olay insanların sınırları ne kadar zorlayabileceğini ve bazen bunun geri dönüşü olmayan sonuçlara yol açabileceğini gösterdi. Lina'nın başına gelenler sosyal medya fenomenleri için de büyük bir ders niteliğindeydi. Günümüzde sosyal medyanın gücü giderek artarken içerik üreticileri takipçi kazanmak uğruna giderek daha cesur ve riskli hareketler yapmaya başladılar. Özellikle TikTok ve YouTube gibi platformlarda insanların ilgi çekmek için yapmayacakları şey kalmadı. Ancak Lina'nın yaşadığı olay bu tür meydan okumaların her zaman eğlenceli sonuçlanmayabileceğini gözler önüne serdi. Lina'nın başına gelenler sadece onun hayatını değil, takipçilerini de derinden etkiledi. Onun TikTok yayınlarını düzenli olarak izleyen birçok genç bu olayın ardından dini ve manevi inançları hakkında daha derin düşünmeye başladı. Bazıları bu olayın tamamen doğaüstü bir müdahale olduğunu iddia ederken bazıları sadece bir rastlantı olduğuna inanıyordu. Ancak hangi açıdan bakılırsa bakılsın gerçek olan bir şey vardı. İnsanlar sosyal medya fenomenliğinin etkisi altında ve bu olay birçok kişinin düşünce şeklini değiştirdi. Lina'nın eski takipçilerinden bazıları onun videolarının altına yorum yaparak özür dilemelisin, bu olaydan ders çıkardın mı gibi sorular sordu. Bazıları ona dua ettiğini bile belirtti. Ancak Lina bir daha asla eski tarz içeriklerini paylaşmadı. TikTok ve diğer Platformlardan tamamen uzaklaştı. Bu olay sosyal medya fenomenleri için büyük bir ders niteliğindeydi. Onlar binlerce, hatta milyonlarca insana ulaşabilen, gençleri etkileyebilen bireyler. Ancak popülerlik uğruna sınırları zorlamak ve bilinçsizce her şeyi denemek her zaman beklenilen sonucu getirmeyebilir. Lina'nın hikayesi sosyal medya fenomenlerinin sorumluluklarını bir kez daha gözler önüne serdi. Ayrıca bu olay içerik üreticilerinin dikkat çekmek için dini veya manevi inançlarla dalga geçmenin sonuçlarını da göz önüne serdi. İnanç konusu birçok insan için oldukça hassas bir mesele olduğundan bu tarz meydan okumalar hem etik açıdan hem de kişisel güvenlik açısından ciddi sonuçlar doğurabilir. Lina, yaşadığı olaydan sonra hayatını tamamen değiştirdi. Eski arkadaşlarından bazıları onun daha sakin ve içine kapanık biri olduğunu, sık sık dua ettiğini ve manevi bir yolculuğa çıktığını söyledi. Kimse Lina'nın tam olarak ne yaşadığını bilmese de bu olay internet dünyasında uzun yıllar boyunca konuşulacak gibi görünüyor.